Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kupa kasıyoruz. Şöyle oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, haritamız bugün şu harita var arkadaşlar. Hesaplaşma e, mağara mağara arası e, haritası. Çok güzel harita. Burada e, ortada böyle çimenlik yerler var. Gözükmüyor falan. Arkadaşlar burada şöyle çok güzel Edgar da kasılır da en iyi Bo kasılır bakın. Bence en iyi Bo kasılır arkadaşlar. Bakın e, arkadaşlar e, hesabım böyle. Soranlar olmuş bir önceki shorts videolarında falan. Hesabım bu. Şuna takılmayın. Bunu bir tane şerefsiz biri değiştirmişti. O yüzden e, şöhret falan var. Biraz oyunu bırakmıştım. O yüzden şöhrete devam edemedim. Ee, ama karakterler fullleyince şöhreti de bayağı kasmaya düşünüyorum. Şöyle kulübümüz var arkadaşlar. İsmi bu. Ee, böyle. Bir dakika arkadaşlar istek atıyor da. Şunları şuradan bir kapatalım. Arkadaşlar kulübümüzü bu. Gelmek isteyenler gelebilir. Kıdemli üye hediyemizdir. Ee, şimdi şuradan mağara arası hesaplaşmasına. Bunlar doğru. Doğru arkadaşlar, güzeller. Ee, buradan arkadaşlar kupa kasmaya devam edelim. Bu arada elli üç bin kupaya kasıyorum. O yüzden videoyu aldım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Karakterler güzel bence seçimleri. Şimdi şuradaki yükü bir alalım. Bunu aldık. Arkadaşlar bo olduğum için e, ortada ya yıldız gücüm var, görebiliyorum her yere. O yüzden ortada adam kesmeye çalışacağım ama e, biraz da yük toplamamız gerekiyor yani. Neyse öldürdüklerimizden bakarız da. Ama ortada hiç adam yok sanırım. Evet, ortada hiç adam yok. Şurada bir şey oldu. Bir bakalım. Colt var arkadaşlar. Şunu mesela şöyle keseriz. Biraz pusmaya giriyor ama ya arkadaşlar bol seçince pusacağız yani. Böyle oluyor. Mike var. Mike'ı da öldürelim hemen. Şöyle arkadan gidelim. Oo güzel. Güzel güzel. Şunu alayım ben de. Oo çok güzel attı arkadaşlar şey, e, süper gücünü, ultisini. Şu yukarılarda Edgar'lar var. Kesmeye çalışıyorlar birbirlerini. Tamam. Birine destek çıktım. Ananı satayım. Öldü inşallah. Ölmedi.
Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz videoya. Ya öldük şu an. Yanlışlıkla gittim adamın yanına. Neyse sıkıntı değil. Ee, şuradan artı dört verdi. İyi. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Hedef, hedefim e, eskiden arkadaşlar kırk bin kupayken falan, ya ben oyuna bayağı önce başladım. iki bin on dokuzda başladım. O zaman en yüksek arkadaşlar kupa yolunda en yüksek elli bin kupaydı. Benim hedefim de elli bin kupaydı. Son böyle son güncellemelerde e, yükseldi bu yüz bin sanırım ya da doksan bin falan hatırlamıyorum tam. O civarlara çıktı. Ondan sonra zaten o kupalara çıkmak zor olduğu için pek de hedefim kalmadı ama bugünlük hedefim elli üç bin olmak. Normalde ben bir günde iki yüz elli üç yüz kupa kasan birim. Oynasam, çok fazla oynasam, böyle biraz da normalinden fazla oynasam üç yüz dört yüze yaparım bu miktarı. Ama ama bu aralar çok oyunu oynamıyorum. Bu arada Cordelius çok güçlü. Bir yandan da yakalanırım diye korkuyordum. Tamam, atamadı. Çok kötü yerden vurdu. Niye buradan bana geliyor durmadan ya? Kanki ya. Abi böyle olmaz ki ama. Neyse sıkıntı değil. Kasamıyoruz ya. Sıkıntı değil, devam edelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın, siz bilirsiniz. <laughs> Zorlamıyorum. Arkadaşlar e, akşamları yayın yapıyorduk. Bu sefer de video çekeyim dedim. Her akşam yayın yapıyorduk müsait olduğum günlerde. Bu sefer de video çekeyim dedim. Şunu bir keselim de. Arkadaşlar şu yükü aldık. Şimdi ortaya yöneleceğiz. Ortaya gideceğiz. Şöyle girdik. Ben bunu alayım. Leon'u yakından da alırız sanırım. Ama gitti. Neyse. Crow var. Crow alırız zaten. Tamam arkadaşlar. Crow'u öldürdük. Şu Frank var. Frank'i de alırız. Basit. Ha, Buster. Neyse sıkıntı değil, öldürdük. Arkadaşlar tavsiye ederim bu arada bol kasmanızı. Aşırı basit kasılıyor gördüğünüz gibi. Zaten iki üç yük alınca oyunu bitirmiş oluyor zaten. Yani demek istediğim yani çok şey rahat kasılıyor yani arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Bol kasılır yani bu haritada bakın. Belki bu harita bitmeden boyu e, bin kupa da yaparım belki.
Arkadaşlar maçımıza başladık. Devam ediyoruz. Şuradan şunları alalım bir. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle ortaya gidelim. Arkadaşlar e, kanalımız şu an e, bin iki yüz seksen abone civarlarında. Bu miktarı arkadaşlar beş bin falan yapınca çekiliş yapacağız. Brawl Pass çekilişi ya da Plus, bak ayarlayacağım onu da. Bu Rico ne yapıyor be? Allah çok sağlam oynuyor. Arkadaşlar beş bin e, abone olunca e, çekiliş yapacağız. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Ya Brawl Pass ya da Brawl Pass Plus. Onların çekilişlerini arkadaşlar. Bir anda oyun, oyuna odaklandığım için biraz değişik konuşuyorum. Rico orada bu arada. Şu tekli yerde sanırım. Evet. Burada biri daha vardı da kim o? Fang var. Öldürelim. İlk başta şu Rico'yu öldürek ya. Şöyle yan... Öl be. Öldük mü? Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yedi kupamızı da aldık. elli iki bin dokuz yüz yirmi sekiz kupa olduk. Maçımıza girelim arkadaşlar. Arkadaşlar maçımıza girdik. Şöyle e, aynı taktik. iki tane falan yük alıp ortaya yöneleceğiz. Yukarıda Crow var bir tane. Öldür, öldürebilir miyim acaba? Onu düşündüm de. Spike de geldi. Şimdi ben direkt ortaya gideceğim ya. Ortada kim var? Bal var. Sıkıntı değil. Şöyle bir kendimiz belli edelim. Crow da gelmiş ortaya. Edgar'lar da var. Tamam. Şimdi bunu öldürdük. Bu A F K mı? Değil. Şimdi bunu da öldürmemiz lazım da. Arkadaşlar burada Crow çok darlıyor beni. Ama öldü. Tamam, çok iyi. Çok iyi de bal geliyor. Öldürürüz büyük ihtimalle. Tamam, bayağı iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki maçtan selamlar. Maçımıza girdik. Şöyle yükümüzü alıyoruz yine aynı. Alt tarafta Grom var. Öldürürüz, basit.
Aa, arkadaşlar Frank falan var, Brock var. Ben ortaya gidemeyeceğim sanırım. Ya da gideyim ama şu salmıyor beni. Neyse. Arkadaşlar ortada bakalım kimler var. Şöyle şunları biraz darlayalım. Tamam, Shelly çıktı. Şunu öldürürüz zaten. Tamam. O Edgar var.
The weakness of the enemy makes our strength.
Gelmedi. Ee, şu Shelly'yi öldürelim. Messi de geldi yanına.
My aim is true.
O Edgar da gelmiş arkadaşlar. Çok sıkıntı. Tamam arkadaşlar, Messi'yi de öldürdük. Şuradan Frank'i de, şunları direkt ben öldüreyim ikisini aynı anda.
The weakness of the enemy makes our strength.
Ama olmadı işte. Oo. Edgar çok kötü bir hamle yaptı. Bu kadar basit. Bitti. Arkadaşlar elli iki bin dokuz yüz kırk altı olduk. Yine, yine maça girelim, devam edelim. Arkadaşlar e, o maçı yaptık. Şimdi kayda almayı unuttum. E, neyse onu geçelim de ben bu oynamaktan çok sıkıldım. E, bu karakterin ismi neydi? Mina karakterine geçtim arkadaşlar. Şunu da yükseltek. Bununla devam edeceğim biraz. Çok sıkıldım bu odan. O yüzden e, bu karakterle devam ederim. Şöyle girelim maçımıza. Biraz botlarla oynayacağım. Bunu hiç kasmadım. Çok az kastım. Botlarla basit olur o yüzden. Karakter oynamayı da çok az biliyorum. Arkadaşlar şöyle maça başladık. Şimdi devam ediyoruz botlarla. Şuradan şunu öldürelim mi? O karakter güzelmiş bu arada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Valla ortaya da girelim ben bununla. Güzel, yakından, yakın mesafeden güzel. Şöyle öldürelim şu botları.
My dance will break your soul.
Önüme geleni dalıyorum valla. Öldürelim arkadaşlar.
Up, this one's for the crew.
Çok sıkıcı şu an oyun harbiden. Aşırı sıkıcı oyun.
Vacilão.
Şöyle devam edelim. Şunu da öldürek. Oo. Neyse öldürdük. Devam edelim arkadaşlar. Şu Daryl'ı da öldürsek. Oo, Shelly geldi. Valla full otomatik basıyorum karakterle arkadaşlar.
Şunu da öldürek. Bu kadar. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şey maç bitti. Şöyle kupamız elli iki bin dokuz yüz doksan dokuz kaldı. Şimdi son maça da giriyoruz. Şuradan girdik maça. Maça başladık arkadaşlar. Şöyle botları öldürelim hemen. Bot beni hemen öldürek. Karaktere full oto basıyorum. İşe yarıyor da güzel karakter. Kasılır. Şöyle. Arkadaşlar elli üç bin kupa yapıyoruz. Bu ne oğlum ya? Heh. Tamam, bunu da öldürdük. Devam edelim arkadaşlar. Biraz hastayım bu arada. Sesim kısık geliyor olabilir. Kötü geliyor olabilir. Hastayım. Nerede bunlar? Neyse ben şurada kendimi öldüreyim ya. Sıkıldım zaten biraz karakterlerden. Ben şurada kendimi öldüreyim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Tamam, kabul edelim arkadaşlık isteğini. Arkadaşlar elli üç bin kupa olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan e, kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. E, buradan elli üç bin kupa olduk. Şu, o efsanevi veriyor. Açalım. Arkadaşlar yıldız gücü verdi. Güzel. Güzel yani. Arkadaşlar hesabım bu. Kulübümüz bu. E, mini game yaparız. Canlı yayın yaparız pardon. Canlı yayın yaparız. Mini game yaparız. Gelmek isteyenler gelebilir. E, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşürüz.